Selamlar arkadaşlar, bir One Piece teori sohbet ve spoiler videosunda daha beraberiz. bin on ikinci sayı bildiğiniz üzere Golden Week'ten dolayı bir hafta geç çıkacaktı ama spoilerları düşmüştü. Bugün de ayrıntılı özeti düştü. Ayrıntılı özetten ee, konuşacağız bugün. E, Tony Tony Chopper'la beraber. Hadi başlayalım. E, videomu başlarken kanalımı beğenirseniz abone olmayı, videomu beğenirseniz like atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Sağ alttan abone olabiliyorsunuz. Redon'a teşekkürlerle diye başlıyoruz. Redon bildiğiniz üzere bize bu spoilerları sağlayan kişi. Sayının adı Kaşıntı, Itching. Ee, kapakta Kid küçük kuşlardan oluşan bir aile kafasına yuva yaparken metal bir kuş yaratıyor. Ee, kafasına yuva yaparken. Tam onu çok anlayamadım ama çok önemli değil. Bir an önce özete geçmek istiyorum. Sayı e, dokuz Kızılkın'ın üçüncü katta oluşuyla başlıyor. üçüncü kattaki dokuz Kızılkın'la başlıyor. E, Momonosuke'ye yardım etmek için koşuyorlar. Izo e, Kiku'ya soruyor kolunun iyi olup olmadığını. Kiku e, bunun e, bu yaranın bir samuray için bir kaşıntı gibi olduğunu söylüyor. E, sonra Izo Wano Kuni'yi aniden terk ettiği gün kalbinin de biraz kaşındığından bahsediyor. Izo Kiku'dan özür diliyor bu e, fırsatta. E, herkesin aklına gelmiştir bu. Izo gittiğinde e, Kiku ne hissetti diye Oden flashbacklerinden sonra özellikle. Çünkü Kiku e, bir anda tek kalıyordu. Ablası gidiyordu. E, ilginç bir noktaydı bu da. Kawamatsu Izo'ya ülkeyi dünyaya açtıklarında Wano Kuni'nin ne olacağını düşündüğünü soruyor. Çünkü Izo bildiğiniz üzere bütün dünyayı gezmiş bir korsan. Sabaha kadar hayatta kaldıklarında bunun hakkında konuşabileceğini söylüyor Izo da. <laughs> Gerçekten ilginç bir nokta. E, Kawamatsu bildiğiniz üzere dünyayı gezen bir korsan değil. Wano'da yaşamış bir kappa. E, ama Izo dünyayı gezmiş. Beyaz sakal korsanlarıyla pek çok yerde mücadele etmiş. Marineford'a gelmiş bir korsan. Bu yüzden dünyanın açmanın sonuçları hakkında fikri olması doğal. Bu arada şöyle hızlıca bütün spoiler'ı göstereyim. Bayağı uzun bir spoiler olmuş bu sefer. Eğlenceli olacak diye düşünüyorum. E, Kinemon tüm cephelerde sayıcı üstün olduklarını, bu yüzden ayrılmaları ve herkese yardım etmeleri gerektiğini söylüyor. E, karşıdaki rakip sayıcı üstün diyor. Kinemon Momonosuke'yi tek başına kurtaracak. Kiku Kanjuro'yu sonsuza kadar bitirecek kişi olmasını ister. Kinemon buna izin verir ve ona kendisiyle gelmesini söyler. Kızıl Kınların geri kalanı ayrılıyor ve farklı yollara gidiyor. Burada Nekomamushi, Shishilian ve Bariette ile karşılaşıyor. Maymun Mink, e, Bariette. Ee, daha sonra Pedro'nun öldüğünü, Nekomamushi'nin Wano Kuni'ye savaşın başında geldiğini hatırlamak lazım burada. Nekomamushi e, bildiğiniz üzere Wano'ya E, savaş başladıktan sonra geldiği için neler olduğunu e, Whole Cake Island'da bilmiyor. E, <clears throat> Pedro'nun öldüğünü ve katilinin de bu adanın yakınında olduğunu, şu anda Carrot ve Wanda ile savaştığını öğreniyor. Bunu öğrendikten sonra Nekomamushi diğerlerinin önüne geçiyor. Muhtemelen Nekomamushi e, Perespero'yu almaya gidecek diye düşünüyorum. Sayı Yamato'ya geçiyor arkadaşlar. Yamato, Momonosuke ve Shinobu e, tavan arasındalar. E, Yamato beraber durmamaları gerektiğini, çünkü Merilerin onları fark edeceğini söylüyor. Bu yüzden Yamato sevimli görünümlü ama belli ki sahte olduğu belli olan e, bir Momonosuke kuklası yaratıyor ve onu yanına alıp tuzak görevini üstleniyor. Yamato burada tuzak görevini üstleniyor. Yamato'ya mutlaka yardım gidecektir diye düşünüyorum. Ancak Momonosuke ve Shinobu Yamato'ya bakıyor ve onun açıkça dövüşmek için kaşındığını söylüyorlar. Ee, bu sayının adı kaşıntı. Bu kaşıntıların bize bir geri dönüşü olacak mutlaka. Samuraylar yaralarını kaşıntı olarak e, gösterdiler. Yamato'nun isteğini ise bir kaşıntı olarak gösterdi. E, Eiichiro da bize burada. E, Yamato ayrılmadan önce Momonosuke'ye Luffy'nin nasıl olduğunu soruyor. Momonosuke e, Luffy'nin hala iyi durumda olduğunu söylüyor. Ancak oradaki sesler iki kişiye kadar düşüyor diyor. Burada iki kişi Luffy ve ee, Kaido arasında olacak. Gerçekten bunu bir on sayı izleyeceğimizi düşünüyorum. Yani o dövüşün ayrıntılarını bir on sayı izleyeceğimizi düşünüyorum. Wano'nun minimum bir üç dört ayı var. Shanks yılı olacaktı ve hala Mayıs'tayız. Ve hala e, Shanks'a dair hiçbir şey görmedik. Muhtemelen e, bu dövüş bittikten sonra, Wano'daki savaş bittikten sonra Eylül gibi, Ekim gibi bundan sonrasını Shanks'a ayıracaktır diye düşünüyorum. Shanks hakkında çok önemli şeyler öğreneceğimizi düşünüyorum. Ama e, bu da soru olarak geliyor tabii, o yüzden cevaplıyorum. Ama şu ana kadar Shanks yılında Shanks'la ilgili hiçbir şey görmedik. Evet, ne yazık ki görmedik. Sadece bir yerde e, Kaido bu tekniği kullanabildiğini söylemişti. Evet, Yamato birebir dövüşe dönüştü, acele etmeliyim diyor. Yamato e, bu dövüşte bir role üstlenecekmiş gibi e, bir yorumda bulunmuş. Yamato yukarı mı çıkacak acaba, Luffy'ye yardım mı edecek sorusu geliyor aklıma. İlginç bir nokta bu. Yamato gittikten sonra Momonosuke Oden'in günlüğünü açıyor. İnanılmaz! Momo da okuyor.
İnanılmaz. Momo da okuyor. Evet arkadaşlar. Momo bizden önce öğrenecek dinin anlamını, kayıp yüzyılı, antik silahları ve One Piece'i belki de. İnanılmaz. Sanji'ye geçelim. İkinci katta. E, Momonosuke'ye yardım etmek için koşuyor ve Kaido'nun adamlarıyla çarpışıyor bir yandan. E, sırtında kocaman bir haç taşırken demişler. Neden bilmiyorum onu. E, bu o haç ağır yaralı olan Zoro demiş. Biraz geri dönüş başlıyor. Law, Zoro ve Zeus Sanji'nin üstünde e, görünüyor. Ve Sanji Law ve Zoro'yu taşımak zorunda kalıyor. Ha, anlaşıldı. E, Sanji Zoro'yu yanına alıyor. Sanji e, Zeus'tan Nami istiyor ancak Zeus korkuyor ve kaçıyor. Nami'ye yardım etmesini istiyor muhtemelen burada. Ask Zeus for Nami demiş. Ya Zeus'a Nami'yi soruyor. Nami'nin ne durumda olduğunu soruyor. Çünkü Zeus'un burada olmaması lazım normalde. Ya da Nami'ye yardım etmesini söylüyor ama bence Nami'yi soruyor. Nami'yi istedi değil de sordu şeklinde çevrilse daha doğru olur. Law Big Mom'u duyuyor. Ee, ve e, onu takip edeceğini söylüyor. Sonra Sanji'ye Zoro'nun vücudunda yaklaşık yirmi otuz kemik kırdığını, bu yüzden Sanji'nin önce yaralarını tedavi etmesi gerektiğini söylüyor. Sanji Zoro'yu ağaç parçalarına bağlıyor ve üzerine o kadar çok bandaj koyuyor ki Zoro kocaman bir haç gibi görünüyor. Ee... <laughs> Zoro'nun bu kadar pervasızca savaştıktan sonra bu kadar yaralanması normal ama yine de Zoro'nun bu savaşta hala bir rolü olabileceğini düşünenler var. Mutlaka var. Özellikle Zoro bir şekilde Marco'nun yanına ulaşırsa Marco'nun hani heal'layacağını, e, King, Queen, Perospero üçlüsüne karşı Marco şu an tek savaşıyor. Yanına Nekomamushi ve Zoro'nun gideceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bu da böyle bir düşüncem. Hadi bakalım. Seni kim bu kadar yaraladı diyor Sanji. Çünkü Zoro'nun çok güçlü olduğunu biliyoruz. Kaido ve Big Mom diyor Zoro. Tamam, bu anlaşılabilir diyor. Luffy nasıl diyor. Ee, bir şey anladı diyor. Savaşa dair. Muhtemelen kazanacak diyor. Yani kesinlikle kazanacak diyor. Surely win diyor. Muhtemelen demeyeyim de. Bunu bana söylemene gerek yok diyor. Zaten biliyorum diyor Zoro. İnanıl şey Sanji inanılmaz bir e, şey moment. He's our captain moment. Şimdi geri dönüyoruz. Sanji Kaido'nun adamlarıyla şikayet ederken ve savaşırken Zoro uyuyor. Ee, Sanji daha sonra Kawamatsu ve Izo ile karşılaşıyor. Ona Kinemon'un Momonosuke'yi kurtaracağını söylüyorlar. Böylece Sanji'nin oraya gitmesine gerek kalmıyor. Evet. Herkes bir görev dağılımı yaptı şu anda. Ee, herkesin gideceği bir yer var.
Zoro aniden uyanıyor ve onlara Leaf Floor'daki insanlara yardım etmeye gitmeleri gerektiğini söylüyor ve sonra tekrar uykuya dönüyor. Neden acaba? Burada ilginç bir nokta var. Zoro uyanıyor, bunu söylüyor ve tekrar uyuyor. İlginç bir nokta. Big Mom'a geri dönüyoruz. Page One ee, başı yere sıkışmış bir şekilde, ağır şekilde yaralanmış gibi gözüküyor. Ulti çok öfkeleniyor. Big Mom'a doğru koşuyor. Nami Big Mom'a, Big Mom'u kızdıran olayların arkasında Ulti'nin olduğunu söylüyor. Big Mom kapa çeneni, bu adamlarla işimi bitirdikten sonra seninle hasır şapkalarıyla daha sonra ilgileneceğim diyor. İnanılmaz. İnanılmaz. Big Mom'a bak. İnanılmaz. Bu sefer Nami Ulti'nin tarafını tutmaya çalışıyor. Ulti-chan, Big Mom'u birlikte alt edelim diyor. Nami burada diplomatlık yapıyor. Bir ondan bir ondan ama yok. Ulti de diyor ki sus diyor, Big Mom ile işim bittikten sonra sıradaki sizsiniz diyor. Ulti daha sonra onlara atlıyor ve Ulti mortarı Kamachi'yi devirmek için kullanıyor. Daha sonra Tama'ya tokat atıyor Ulti. Big Mom öfkeleniyor ve Ulti'nin önüne adım atıyor. Arkadaşımı incitmeye nasıl cüret edersin diyor. Ulti de kardeşimi incitmeye sen nasıl cüret edersin diyor. Burada bir kadın dövüşü, kız kavgası izliyoruz arkadaşlar. Ama aniden Nami ultiye atlıyor ve ona şimşek çakarak ultiyi yere düşürüyor. Usopp burada diyor ki kaçmamız gerekmiyor mu? Hani çünkü Big Mom dedi ki sıradaki sizsiniz ve Big Mom'dan kaçması, ona karşı dövüşmesi imkansız. Ee, Luffy için bile neredeyse imkansız noktasında hala. Ki Luffy artık e, Kaido indirecek noktaya geldiyse Big Mom'u da indirecek noktadır ama ikisini birden indirecek noktada değildir. E, şu an Big Mom e, unmatchable olan, yani e, bir rakibi yok şu an Big Mom'un. Big Mom'u indirebilecek birisi yok. Çünkü Luffy Kaido'yu alırsa, e, onu aldığını farz edersek bile Big Mom'un bir şeyi yok. Eşleniği yok. Big Mom'u indirebilecek birisi yok. Çünkü Kaido'yu indirdikten sonra Luffy veya varsayalım Kaido e, Luffy'yi indirdi diyelim ki öyle bir ihtimal yok da hani öyle oldu diyelim. Kaido ve Big Mom savaşını da Big Mom alır bu sefer. Niye? Çünkü yaralı çıkıyor bu savaştan bu kişiler. Yani e, hem Big Mom'u hem Kaido'yu indirme olayı şu an çok kağıt üstünde mantıklı gelmiyor bana. Unmatchable. O yüzden kaçılması gerekiyor Big Mom'dan. Ama Nami burada hayır diyor. Kaçmayacağız diyor. Buna dayanamıyorum diyor. Bir çocuğa yaptıklarından sonra diyor, bu kadını burada ezeceğim diyor ben diyor ve ee, gerçekten Nami'nin bu Wano'daki çıkışları, Luffy Korsan Kralı olacak çıkışı olsun, bu çıkışı olsun gerçekten çok güzel. Ee, sayı bu şekilde arkadaşlar. Ee, Ara var mı yok mu yazmamışlar buraya. Ne yazık ki onu söyleyemeyeceğim size. Yani ara olup olmadığını yazmamaları üzücü. Gerçekten üzücü. Belki Reddit'te yazmışlardı. Şöyle bir kısaca bir bakayım tekrardan. Ee, inanılmaz ya. Ara olup olmadığını yazmamaları inanılmaz. Bakalım. Tekrardan inceleyelim. Ha, yokmuş ara. Ee, yalnız şöyle bir şey var. Ee, bin on üçün taramaları da diyor on dördünde çıkar demişler. Evet. Ara yok arkadaşlar. Bunu da öğrenmiş olduk. O kısım bana gelmemiş muhtemelen. Ee, Itching güzel bir isim bu arada sayı açısından. Izu'nun ee, gittiğinde hissettiği duygu için itching demesi, yani kaşıntı demesi. Kiku'nun bu yara benim için bir kaşıntı demesi. Keza Yamato'nun kaşınıyor olması savaş açısından ilginç bir nokta. Yamato bence Kaido'ya karşı dövüşmeye gidecek bu arada. Bir yardımı olacak Luffy'ye. Öyle duruyor şu anda. Bana öyle geliyor. Evet. Sayı bu şekildeydi arkadaşlar. Ee, videoyu beğendiyseniz like atmayı, ki like atmanız bana muhteşem bir destek oluyor. Daha öne çıkıyorum. Aramalarda öne çıkıyorum. Google aramalarında, YouTube aramalarında çok çok büyük bir destek oluyor. Videoyu beğenmeyi beğenirseniz. Kanalımı beğenirseniz abone olmayı, abone sayısı gerçekten çok önemli bizler için biliyorsunuz. Ee, unutmayın lütfen. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. One Piece'te kalın. Hoşça kalın. Bay bay.